Herşey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle Survivor Ayşe'yi sevenler ve beğenenler lütfen videoya beğeni yapmayı unutmasınlar. Survivor 2021'in en çok konuşulan isimlerinin başında mavi takım yarışmacısı olan 21 yaşındaki Ayşe Yüksel geliyor. Gönüllüler takımını yarışmanın başından bu yana sırtlayan isimlerden biri olan, aldığı kilolarla sık sık eleştiri oklarının hedefi olan, son olarak bir dönem yakın arkadaş olduğu Aleyna Kalaycıoğlu ile girdiği münakaşa ve küslükle gündeme gelen Ayşe Yüksel'in adını daha fazla duyacağız gibi. Ayşe Yüksel'i Survivor 2021 ile tanıdık ancak aslında bir sosyal medya fenomeni. Güzel sesiyle bilinen Ayşe Yüksel'in TikTok videoları ortaya çıktı. Ancak herkesi şaşırtan bambaşka bir detay var. O da Yasin Obuz gerçeği. Eski Survivor ve MasterChef yarışmacısı olan Yasin Obuz ve Ayşe Yüksel gerçeği sizi çok şaşırtacak. Haberimizin ayrıntılarına geçmeden önce en güncel bilgileri ilk bizim kanalımızdan öğrenebilmek için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Şimdi haberimizin ayrıntılarına geçelim. 14 sezondur yayın hayatına devam eden Survivor'ın yine adından sıkça söz ettiriyor. Bu yıl reytinglerde büyük bir düşüş yaşadığı bilinen Survivor 2021'in en çok konuşulan isimlerinden biri Ayşe Yüksel. Sezon başından bu yana Gönüllüler takımının en iyi kadın yarışmacılarından biri olan Ayşe Yüksel hakkında bakın ortaya neler çıktı arkadaşlar. Bu sene Survivor 2021 Ünlüler Gönüllüler yarışmasında Gönüllüler takımında yer alan Ayşe Yüksel araştırılıyor. 23 Mayıs 2000 tarihinde Düzce'de doğan Ayşe Yüksel'i Survivor'la tanıdıysanız geç kaldınız. O aslında bir sosyal medya fenomeni aynı zamanda. Ayşe Yüksel TikTok videolarıyla tanınıyor. Parkurlarda fırtınalar estiren Ayşe Yüksel Instagram'da ve TikTok'ta adeta bambaşka biri. Düzce Üniversitesi'nde spor yöneticiliği bölümünde 2. sınıf öğrencisi olan Ayşe Yüksel TikTok'ta eğlenceli videolarıyla tanınıyor. Çok güzel bir sesi olan Ayşe Yüksel göreceğiniz Yasin Obuz gerçeğiyle herkesi şok etti. Peki neden mi? Ayşe Yüksel'in eski Survivor, Yemekteyiz, Kısmetse Olur ve MasterChef yarışmacılarından Yasin Obuz'un İstanbul City klibinde rol aldığı ortaya çıktı. Ayşe Yüksel klipte ufak bir sahnede görülüyor. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.